Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma arkadaşlarım. Ben BİM'e geldim ve sizler için süt ve süt ürünlerini çekmek istedim. Tabii ki bazı arkadaşlar da çok istediler böyle peynir fiyatlarını, yoğurt, süt fiyatlarını göstermemi. Ben de bunun için gelip çekip paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım süt ve süt ürünlerine hep beraber bakmaya başlayalım. Ne gibi fiyatlar var hep beraber görelim. Arkadaşlarım sizlere şimdiden söyleyeyim, fiyatlar gerçekten çok yükselmiş. Hemen şöyle bir buradan başlayayım. Yoğurttan şöyle Dost markasının yoğurdu. Bu 3 kiloluk bir yoğurt. Şöyle bir göstereyim. Tam yağlı yoğurt olarak geçiyor. Şöyle bunun böyle fiyatı ise 35 lira. Bakın şöyle fiyatı 35 lira arkadaşlarım, bilginiz olsun. Fiyatlar dediğim gibi yükselmiş. Hemen şurada ise yine Dost markasının yarım yağlı yoğurdu var. Bu da 2,5 kiloluk. Şuna da hemen bakalım. Bakın bu da bu şekilde bir yoğurt. Fiyatı ise 26 lira. Şöyle sizler için süt ve süt ürünlerini gösteriyorum. Bilginiz olsun. Hemen şimdi 1,5 kiloluk tam yağlı yoğurt var. Bu da böyle. Fiyatı ise 18 lira. Gerçekten fiyatlar çok yükselmiş. Bayağıdır böyle süt ve süt ürünlerine bakmıyordum. Bir de şöyle yarım kiloluk Dost markasının yoğurdu var. Fiyatı 7,5 lira. Hemen burada ise bakın Dost markasının kaymaklı tava yoğurdu var. Bu şekilde bu da. Fiyatı ise 25 lira. 1,5 kiloluk bu da. Bu şekilde göstereyim. Hemen yine Dost markasının bu şekilde süzme peyniri var. Süzme yoğurdu var. Peynir dedim. Kusura bakmayın. Böyle 900 gramlık süzme yoğurt. Fiyatı ise 26 lira. Ve Yörük Süt markasının şöyle bidonda yoğurdu var. 2 kiloluk bu yoğurt. Fiyatı ise 30 lira. Hemen burada ise bakın Dost ayran var. 1,5 litrelik ayran. Fiyatı ise 12 lira. Ve Dost markasının şöyle altın süt var. Bu da 1 litrelik bir ürün. Şöyle fiyatı ise 11 lira. Ve bir de şöyle günlük süt var. Şu şekilde göstereyim. Bu da 1 litrelik, fiyatı ise 10 lira 50 kuruş. Ve hemen şöyle minik böyle ayranlar var. Bunlar da böyle 200 milimlik, fiyatı ise 1 lira 75 kuruş. Bu şekilde. Bakın hemen burada ise şu şekilde tuzsuz topak tereyağı var. Dost markasının 500 gramlık bir ürün, fiyatı ise 40 lira. Hemen şurada ise bakın Pınar markasının şu şekilde tereyağı var. Onu da hemen göstereyim. Bu da bu şekilde Pınar markası 1 kiloluk tereyağı, fiyatı ise 93 lira. Şöyle.
Hemen şurada ise bakın Aknaz markasının gurme İzmir tulum peyniri var. Bunun da fiyatı 19 lira. 250 gramlık bir ürün. Ve burada ise bakın Dost markasının şu şekilde göstereyim. Laktozsuz süzme peyniri var. 500 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 17 lira. Ve bir de şöyle probiyotik süzme peynir var. Fiyatı ise 17 lira. Hemen şurada ise bakın Aknaz probiyotik beyaz peynir var. Böyle 900 gramlık, fiyatı ise 40 lira. Kerem markasının laktozsuz labnesi var. 180 gramlık, fiyatı ise 11 lira. Ve Pınar markasının krem peyniri var. Şu olsa gerek, taze peynir olarak geçiyor. Tam yağlı. Fiyatı ise 24 lira. Bu da 350 gramlık ve hemen şöyle krem peynir var. Yine Pınar markasının. Bu da şöyle 160 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 12 lira. Hemen burada ise bakın yine Aknaz markasının bu şekilde sepet peyniri var. Şöyle üçgen bir şekilde 250 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 21 lira. Ve hemen burada ise bakın Mihaliç peynir var. Fiyatı ise 21 lira. Bu da öyle 250 gramlık. Ve Aknaz çiftliği böyle rende mozzarella peyniri var. 200 gramlık, fiyatı ise 17,5 lira. Bakalım bir de şöyle Pınar markasının şöyle süzme peyniri var. Şöyle 250 gramlık, fiyatı ise 14 lira. Bu şekilde ürünler. Yine Aknaz markasının olgunlaştırılmış inek peyniri var. Beyaz peynir. Şu şekilde hemen göstereyim. Bu da böyle 500 gramlık. Fiyatı ise 30 lira. Bu şekilde göstereyim. Hemen burada ise Dost markasının tam yağlı şöyle peyniri var. O da 85 lira. 2 kiloluk bir ürün bu arkadaşlarım. Böyle teneke kutuda 2 kiloluk, fiyatı ise dediğim gibi 85 lira. Bakın hemen burada ise Binvezir markasının şöyle beyaz peyniri var. Bu böyle koyun sütlü 350 gramlık, fiyatı ise 32 lira şekilde. Ve hemen bir de şöyle keçi sütlü olanı var. Bu da 350 gramlık, fiyatı ise 32 lira. Hemen burada yine Binvezir markasının olgunlaştırılmış tam yağlı inek peyniri var. Fiyatı ise 28 lira. Bu şekilde 400 gramlık bir ürün bu da. Hemen şu anda bakalım. Burada ise bakın Aknaz markasının klasik beyaz peyniri var. Bu da 600 gramlık bir ürün. Fiyatı da hemen söyleyeyim. 44,5 lira. Ve Trabzon kolot peyniri olarak geçiyor. Kebir markası 500 gramlık, fiyatı ise 42 lira 50 kuruş kolot peyniri.
Peysan markasının eski kaşarı var. 300 gramlık bu da. Fiyatı ise 30 lira 50 kuruş. Ve Binvezir markasının eritme peyniri var. Bu da 250 gramlık bir ürün. Şu şekilde 21 lira. Hemen yine Binvezir markasının eritme peyniri var. Bakın bu da böyle 500 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 39 lira 50 kuruş. Hemen şöyle bakalım. Burada ise Aknaz dilimli tost peyniri var. Bu da 500 gramlık bir ürün. Şöyle dilimlenmiş tost peyniri. Fiyatı ise 39 lira. Ve yine Aknaz markasının şöyle cheddar peyniri var. Bu da böyle dilimlenmiş. 200 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 27,5 lira. Burada ise bakın hemen şunu da göstereyim. Akpınar markasının tava peyniri var. Tam yağlı taze peynir olarak geçiyor. 700 gramlık bir ürün. Şu şekilde göstereyim. Fiyatı ise 37 lira. Hemen şurada ise yine Aknaz markasının şu şekilde göstereyim. 1 kiloluk böyle beyaz peyniri. Bunu da şöyle fiyatını da söyleyeyim sizlere, göstereyim hatta. 46 lira. 1 kiloluk beyaz peynir 46 lira arkadaşlarım. Fiyatları yükselmiş. En son 37,5 liraydı. 46 lira olmuş. Bilginiz olsun. Bir de 750 gramlık olan var. Onun da fiyatı 37,5 lira olmuş. Ve 22 liraydı sanırım. Bu şekilde fiyatı da yükselmiş. Hemen burada ise bakın şöyle 500 gramlık olan da var. Zaten 1 kiloluk 750 ve 500 gramlık olanı var. Aynı ürünün böyle gramajları değişiyor. Bunun da fiyatı 21 lira. 500 gramlık ürün. Ve yine Aknaz markasının taze beyaz peyniri var. Tam yağlı olarak geçiyor. 650 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 40 lira. Fiyatları gerçekten yükselmiş. Ekici markasının bu şekilde tam yağlı peyniri var. Bu da böyle 1 kiloluk bir ürün. Fiyatı ise 56,5 lira. Hemen burada ise Dost markasının süzme peyniri var. Tam yağlı olarak geçiyor. Bu şekilde 1 kiloluk bir ürün bu da. Fiyatı da 45 lira. Ve şöyle benim de aldığım bayağı oldu alalı. Yeni geldi sanırım bu zamlar. Bu da böyle süzme peynir tam yağlı. Bu güzel gerçekten. 500 gramlık. Fiyatı ise 22,5 lira. Ben 16,5 liraya almıştım. Fazla da olmadı zaten. Bir hafta falan oldu diyebilirim. Bakın yine fiyatları böyle yükselmiş. Bir de şöyle Dost markasının form süzme peyniri var. %40 az yağlı, az tuzlu olarak geçiyor. 500 gramlık fiyatı ise 20 lira. Bir de Arpacı markasının şöyle bezde peyniri var. 1 kiloluk bir ürün. Fiyatı ise 69 lira.
Hemen şuna da bakalım. Burada ise Ayça markasının şu şekilde tost peyniri var. Kahvaltılık tost peyniri olarak geçiyor. 1 kiloluk bir ürün bu da. Fiyatı ise hemen şöyle sizlere de göstereyim. Fiyatı da 68 lira. Ve Aknaz markasının bu şekilde 1 kiloluk tam yağlı tost peyniri var. Fiyatı da şöyle göstereyim. Fiyatı da 70 lira. Kaan Bey markasının taze kaşar peyniri var. Tam yağlı 700 gramlık bir ürün bu da. Şu şekilde. Fiyatı ise 56 lira. Ve Dost markasının kaşkaval peyniri var. Şu şekilde göstereyim. Bu da 400 gramlık bir ürün. Bakalım. Fiyatı ise 28 lira. Bu şekilde bir ürün. Ve hemen bir tane daha böyle kaşkaval peyniri var. Onu da hemen şöyle göstereyim. Bu da farklı. Özgüllü markasının. Bu da 600 gramlık. Bunun da fiyatı 50 lira. Bu şekilde. Hemen burada ise Binvezir markasının tam yağlı taze kaşar peyniri 500 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 40 lira. Şöyle göstereyim. Bakın hemen burada ise Binvezir markasının taze kaşar peyniri var. Tam yağlı 225 gramlık, fiyatı ise 20 lira. Ve hemen burada aç bitir peynir çeşitleri var. Bakın şu şekilde göstereyim hemen. Böyle peynirler. Fiyatları 9 lira, 75 gramlık. Pervin markasının şöyle tereyağı var. Bu da 1 kiloluk bir ürün. Fiyatı ise şöyle göstereyim. Hatta 84,5 lira 1 kiloluk tereyağı. Yine Pervin markasının bu şekilde şöyle göstereyim. Tuzlu kova tereyağı olarak geçiyor. Bu şekilde 900 gramlık. Fiyatı 65 lira ve 1 kiloluk tereyağı. O da 84,5 lira. Ve burada ise Vakfıkebir geleneksel tereyağı var. 500 gramlık bir ürün. Şu şekilde göstereyim. Fiyatı 60 lira.
Aynen, sen beğenirsen alacağız.
Yine Pervin markasının şöyle kutuda tereyağı var. Şu şekilde. Bu da 350 gramlık bir ürün. Fiyatı da 35 lira.
Anlamadım balam, sesin gelmiyor.
Pervin markasının yine şöyle tereyağı var.
Tamam.
250 gramlık, fiyatı ise 23 lira.
Tamam, hadi bay bay.
Bir de şöyle Kerem markasının kaymağı var. Bu da 200 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 18 lira 25 kuruş. Hemen şuraya bakalım. Burada ise Ülker tereyağı gurme kaymaklı var. Bu da 500 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 28 lira. Hemen Besel var. Besel Klasik Omega 3 E vitamini. Bu şekilde kaymağı E vitamini kaynağı olarak geçiyor. Fiyatı ise 13 lira 75 kuruş. 250 gramlık bir ürün. Ve bir de şöyle tereyağı keyfi olanı da var. O da 13 lira 75 kuruş. 250 gramlık bir ürün. Sole var böyle kasede margarin. Bu da 250 gramlık bir ürün. Fiyatı 9,5 lira.
Yine Sole markasının bu şekilde bakın. Şöyle margarini var 250 gramlık. Bunun da fiyatı hemen göstereyim 9 lira. Ve Ülker bizim margarin var. Bu da 250 gramlık, fiyatı ise 10 lira 15 kuruş. Ve şöyle dörtlü paket var. Böyle 4 adet, her biri 250 gramdan oluşuyor. Fiyatı ise 39,5 lira. Şu şekilde. Hemen burada ise bakın Peysan markasının tulum peyniri var. Tam yağlı olarak geçiyor. Bu da böyle 250 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 21 lira 50 kuruş. Ve hemen şurada ise bakın Gülgün markasının hellim peyniri var. 225 gramlık, fiyatı ise şöyle göstereyim 16 lira 50 kuruş. Şöyle hellim peyniri. Hemen şuraya bakalım. Tek Süt markasının şöyle örgü peyniri var. Hemen göstereyim bakın. Şöyle bir örgü peyniri. Bu da ne kadarmış? 400 gramlık bir ürün, fiyatı ise 21 lira 25 kuruş. Hemen şurada Gül Süt markasının dil peyniri var. Şöyle bir gösterebilirsem bakın. Bu şekilde. Bu da böyle dil peyniri. Fiyatı ise 17 lira. Yeni ürün olarak geçiyor. Böyle 250 gramlık 17 lira. Bilginiz olsun. Hemen şurada ise bakın Kerem markasının top tane peyniri var. Şu şekilde tam yağlı. Bu da 250 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 23 lira. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın üçgen peynir var. Şöyle 8 adet var içerisinde. Fiyatı ise 9 lira. Hemen şurada bakalım. Burada ise bakın Kerem markasının, bu da yeni ürün olarak geçiyor. Krem peyniri var. Bu da 300 gramlık 17,5 lira. Bu şekilde yeni ürün olarak gelmiş. Hemen şöyle bakalım yine Aknaz markasının şöyle tam yağlı krem peyniri var. 500 gramlık, fiyatı ise 23 lira. Bu da bu şekilde. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın Kerem markasının labne peyniri var. 300 gramlık bir ürün. Şöyle fiyatı ise 16 lira. Ve Aknaz markasının sürülebilir şöyle peyniri var. Beyaz peynir. Aknaz çiftliğinin 400 gramlık, fiyatı 17,5 lira bu da. Ve hemen şurada ise bakın Kerem markasının taze peyniri var. 12,5 lira. 200 gramlık bir ürün. Ve bir arkadaşımız şey demişti, kremaları da gösterir misin demişti. Şöyle kremayı da göstereyim. Dost markasının sadece var kreması burada. Bunun da fiyatı 11,5 lira. 200 milimlik. Şu şekilde fiyatını da göstereyim. 11,5 lira.
Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın lor peyniri var. Ayça markasının. Bu da böyle 500 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 10 lira. Göstereyim. Efsane markasının şöyle mayası var. Yaş maya 4 adet. Her biri 42 gramlık. Fiyatı ise 3,5 lira. Unlu markasının baklavalık böreklik yufkaları var. Hemen şöyle göstereyim sizlere de. Bakın şöyle baklavalık ve böreklik yufkalar. Bunlar da fiyatları şöyle 20 lira ve 800 gram. Burada ise Kontex markasının üçgen yufkası var. 350 gramlık şu şekilde bakın üçgen yufkalar. Çünkü aramızda bazı arkadaşlar şöyle yufkaları da gösterir misin demişti. Şöyle yufkaları da göstereyim. Üçgen yufkalar 360 gramlık, fiyatı ise 10 lira. Şöyle BİM'in yufkaları da gerçekten güzel oluyor, bilginiz olsun. Hemen burada ise Ünlüks markasının şu şekilde bir de şöyle saç yufkası var. 3 adet şöyle 500 gramlıkmış. Şöyle bir göstereyim. Gerçekten bakın yufkaları çok güzel, böyle tazecik yufkaları var. Fiyatları ise 11,5 lira. Bu şekilde 500 gramlık 3 adet var içerisinde. Ve hemen şöyle 1 kiloluk, bu da böyle 6 adet var. Şöyle yine yufka. Fiyatı ise 22 lira. Bu da böyle bir yufka. Kontex yufka 6 adet 1 kilo 22 lira fiyatı. Hemen burada ise bakın Dost markasının şu şekilde sütü var. Hemen göstereyim. Yarım yağlı süt. Bunun da fiyatı şu şekilde göstereyim, 8,5 lira. 1 litrelik yarım yağlı. Hemen Pınar var. Bu da yarım yağlı süt. 1 litrelik. Şu şekilde göstereyim. Bunun da fiyatı 12 lira. Pınar markası. Ve Pınar markasının şöyle dörtlü sütlerinden var. Her biri 1 litrelik ve yarım yağlı oluyor. Şu şekilde dörtlü bir şekilde göstereyim. Fiyatı ise 37 lira. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle Dost markasının tam yağlı sütü var. Şu şekilde bu da. Bunun da fiyatı 9 lira 40 kuruş. Ve yine Dost markasının böyle farklı bir sütü daha var. Bu da yağlı olarak geçiyor. Bunun da böyle 1 litrelik fiyatı ise 8 lira 90 kuruş. Bakın iki çeşidi var. Şu şekilde gösterebilirsem. Bu yağlı olan, Şöyle 8 lira 90 kuruş, %3.1 yağlı olarak geçiyor. Hemen şimdi sizlere diğerini de göstereyim. Bakın şu ise, şu da tam yağlı olarak geçiyor. Bu da 1 litrelik. Bu da şöyle bakın orada yazıyor. %3.5 tam yağlı 9 lira 40 kuruş. Ve hemen şuna da bakalım. Burada ise bakın yarım yağlı var. Bu şekilde. Bunun da böyle %1.5 yağlı olarak geçiyor. 8 lira 50 kuruş. Ve bakın burada ise yine Dost markasının şöyle sindirimi kolay laktozsuz sütü var. Ben şöyle bir gösterebilirsem. Şu şekilde bu da 1 litrelik bir ürün. Bunun da böyle fiyatı hemen size de söyleyeyim. Hatta şöyle göstereyim. Fiyatı 10 lira. Ve burada ise bakın Dost markasının çocuk devam sütü var. 500 milimlik. Şu şekilde göstereyim bunu da. Fiyatı ise 7,5 lira. Hemen burada ise bakın Pınar markasının şöyle pipetli minik sütlerinden var. 200 milimlik şu sütler. Fiyatları ise 4,5 lira. Şurada da zaten yazıyor, görüyorsunuz. Hemen Güney süt var. Bu da 200 milimlik. Fiyatı ise 2 lira 65 kuruş. Ve burada ise bakın Pınar Kido var. Çilekli, fiyatı ise 4,5 lira, 180 milimlik. Ve şöyle kakaolu var. Pınar Kido. O da 4,5 lira, 180 milimlik. Ve Pınar Kido yine muzlusundan var. Bu da 180 milimlik. Fiyatı ise 4,5 lira. Hemen Dost markasının kakaolu sütünden var. Şöyle minik. Bu da 200 milimlik. Fiyatı ise 2 lira 65 kuruş. Ve çileklisinden var. O da 200 milimlik. Fiyatı ise 2 lira 65 kuruş. Muzlusu da aynı şekilde 2 lira 65 kuruş. Burada da böyle şöyle sade sütünden var. Dost markasının 200 milimlik. Bu da ne kadarmış? Bu da aynı fiyat. 2 lira 65 kuruş. Ve burada ise bakın yine minik böyle ne kadarlıkmış bu 200 milimlik Pınar'ın böyle organik sütü var. Hemen şöyle göstereyim bakın. Şöyle organik süt 200 milimlik, fiyatı ise 5 lira. Şu hemen üstte yazıyor. Ve bir de şöyle çocuk devam sütü Pınar markası. Bu da 200 milimlik, fiyatı ise 4,5 lira. Hemen burada da bakın peynir çeşitleri var. Bahçıvan markasının gurme beyaz peyniri var. 450 gramlık bu şekilde bir ürün. Bunun da fiyatı 36 lira. Dediğim gibi 450 gramlık Bahçıvan markasının bir de şöyle hemen göstereyim. Probiyotik süzme peyniri var. Bu da böyle 500 gramlık 22 lira bunda fiyatı. Ve hemen yine Bahçıvan markasının şöyle laktozsuz peyniri var. Şu şekilde. Bu da 500 gramlık, fiyatı ise 21,5 lira. Hemen şuna da bakalım. Bahçıvan markasının serpme beyaz peyniri var.
Bunlar da zaten aktüel ürünler olarak gelen peynir çeşitleri. Serpme beyaz peynir 220 gram. Şu şekilde bakın. Fiyatı ise 19 lira. 220 gramlık. Ve yine Bahçıvan markasının eğlenceli peynir mixi olarak geçiyor. Bakın şu şekilde. Bakın şekilli peynirler var. Şöyle yuvarlak, böyle yıldızlı, kalpli. Şurada da zaten görebiliyorsunuz. 200 gramlık. Fiyatı ise 21 lira. Torku markasının tam yağlı taze kaşar peyniri var. 600 gramlık. Şu şekilde göstereyim. Fiyatı ise 47,5 lira fiyatı. Hemen Torku markasının şöyle labne peyniri var. Böyle ikili bir şekilde arkadaşlarım. Her biri 200 gramlık. Toplamda 400 gram oluyor. Fiyatı ise 22,5 lira. Şurada ise bakın Torku markasının, hemen şöyle gösterebilirsem, bunu da çıkartabilirsem tabii ki. Şu şekilde tereyağı var. Geleneksel tereyağı olarak geçiyor. 750 gramlık. Fiyatı ise 65 lira. Aramızda olan bazı arkadaşlar şöyle tatlı, sütlü tatlı çeşitlerini de gösterir misin demişlerdi. Şöyle Spankle var. Osmanoğlu markasının şu sanırım, evet. Fiyatı ise 7,5 lira, 200 gramlık bir ürün. Şöyle Spankle tatlı. Profiterol var. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatı 7,5 lira, 200 gramlık. Hemen şurada ise kadife tatlısı var. Bu da böyle 140 gramlık. Fiyatı 7,5 lira. Ve şöyle Kıbrıs tatlısı var. Hemen şunu da göstereyim. 190 gramlık. Fiyatı ise 7,5 lira. Fırın sütlaç var. Bunlar hepsi Osmanoğlu markasının. Bu şekilde fırın sütlaç 200 gramlık, fiyatı 6,5 lira. Bu şekilde. Ve böyle kazan dibi var. Bu da 180 gramlık. Şu şekilde kazan dibi 6,5 lira. Peynir helvası var. Peysan markasının bu da 250 gramlık, fiyatı 9 lira. Ve hemen şunu da göstereyim. Burada ise bakın çikolatalı pasta var. Bu gerçekten çok güzel. Denemediyseniz mutlaka deneyin derim. Fiyatı ise 24,5 lira. Arkadaşlarım sizler için güncel fiyatı, tabii ki bugün de tarihini söyleyeyim. Bugün 20 Nisan Çarşamba. Bugün sizlere böyle güncel fiyatlı süt ve süt ürünlerini çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
حمودي تعال.